Herkese merhaba. Bundan önceki iki video boyunca NeuralNetworkTerminal uygulamamızı genel hatlarıyla inceledik. Bir veri seti belirleyip buna yönelik yapay sinir ağımızın mantıksal tasarımını gerçekleştirdik. Şimdi de uygulamamız aracılığıyla yapay sinir ağımızı oluşturup veri setimizdeki örneklerle eğitim ve test aşamalarını icra edeceğiz. Uygulamamızı görüyorsunuz. Hemen dizinin içine girelim. Önceki videoda oluşturulmuş olan dosyaları sildim. O yüzden tekrar bir derleyelim. Terminali çalıştırıyorum. Evet, derlemeyi başlatıyorum. Uygulama dosyamız oluşturuldu. Hemen çalıştıralım. İlk ekranda bize iki tane seçenek sunuluyordu, hatırlıyorsunuz. Mevcut bir yapay sinir ağını aç ya da yeni bir yapay sinir ağı oluştur. Ben yeni bir yapay sinir ağı oluşturacağım. O yüzden 1'e basıp devam ediyorum. Şimdi adım adım yapay sinir ağımızı oluşturmaya başlayalım. Önceki videoda yaptığımız tasarımı hatırlayabilmek adına birkaç görsel açacağım size. Biraz büyüteyim. Evet, burada tasarladığımız yapay sinir ağının giriş katmanını görüyoruz arkadaşlar. Uygulamamıza baktığımızda bizden giriş katmanında bulunacak verilerin sayısını istiyor arkadaşlar. Bizim kaç tane verimiz vardı? Yaş, cinsiyet, vücut kitle endeksi, çocuk sayısı, sigara kullanımı ve bölge. Dolayısıyla 6 tane giriş bilgimiz var. Uygulamamızda da bu 6 değerini girip Enter'a basıyorum. Bu adımda her bir giriş için hangi türe dönüşüm gerçekleştirmek istiyorsak onları belirlememiz lazım arkadaşlar. Input 0, yani yaş için binary dönüşümü yapacaktık. Binary'nin sıra numarasına bakıyorum, 0, 0 diyorum. Geldik input 1'e. Yani cinsiyet. Cinsiyete bakıyorum. Biz native'e dönüştürecektik. Native'in sıra numarasını gireceğim. Native'in sıra numarası kaçmış? 3. Yazıyorum. Input 2. Vücut kitle endeksi narrowed türüne dönüştürülecektir arkadaşlar. Narrowed için girmem gereken sayı 2. Çocuk sayısı binary'e dönüştürülecek 0. Sigara kullanımı o da binary'e dönüştürecek. Tekrar 0 diyoruz. Ve son girdi bilgimize geldik arkadaşlar. Yaşanan bölge. Yaşanan bölgeyi biz hatırlıyorsunuz flag veri türüne dönüştürmeye karar verdik. O yüzden de flag için bir değerini girip enter'a basıyorum. Şimdi giriş bilgilerimizin limitlerini girmemiz lazım. Bakın input 0 için minimum değer girmemiz bekleniyor bizden. Yani yaşın minimum değeri. Yaşın minimum değeri 18 olduğu için yazıyorum, enter'a bastım. Yine input 0 yani yaş ile alakalı maksimum değer arkadaşlar. O da 64. Sonrasında şu iki satırı seçeyim. Input 1 yani cinsiyet için bizden herhangi bir minimum ya da maksimum değer girmemizi istemedi. Çünkü biz onu native türüne dönüştürdük ve varsayılan olarak 0 ve 1 arasında değer alacağını beyan etmiş olduk arkadaşlar. Geliyoruz input 2. Vücut kitle endeksinin 1000 ile çarpımı. Bu bilgimizin minimum değeri 15.960, maksimum değeri ise 53.130 olacaktı. O değerleri giriyorum. 15.960 ve 53.130.
Çocuk sayısı minimum 0, maksimum 5. Sigara kullanımı minimum eksi 1, maksimum 1. Ve son bölge arkadaşlar. Bölge içinde biz eksi 2 ve artı 2 arasındaki değerleri kullanmaya karar vermiştik. Minimum için eksi 2, maksimum için de artı 2 değerine giriyor. Böylelikle giriş katmanımıza dair bütün parametreleri belirlemiş olduk. Geldik gizli katmanlarımıza. Şöyle görselde ilerleyeyim. Hatırlayacaksınız, iki tane gizli katmanımızın olmasına karar vermiştik. O yüzden burada bizden istenen gizli katman sayısı olarak 2 değerini girip Enter'a basıyorum. Şimdi şöyle seçeyim. Sırasıyla gizli katmanlarımızın sahip olduğu hücre sayılarını gireceğiz arkadaşlar. Bizim ilk gizli katmanımızda 22 tane hücre, ikinci gizli katmanımızda ise 18 tane hücre olacaktı. Dolayısıyla burada Hidden Layer 0 için ben 22 değerini, Hidden Layer 1 için de yani ikinci gizli katman için de 18 değerini giriyorum. Summation Functions of Hidden Layers. Gizli katmanlarımızın toplam fonksiyonları yine sırayla girmemiz lazım. 0 indisli gizli katmanımızın toplam fonksiyonu weighted total. Aynı şekilde bir indisli gizli katmanımızın da toplam fonksiyonu weighted total. Her ikisi için de arkadaşlar benim weighted total değerini girmem gerekiyor. O da 0'mış. Yazıyorum 0 ve 0. Activation Functions of Hidden Layers. Gizli katmanlarımızın aktivasyon fonksiyonları. İlk gizli katmanımızın aktivasyon fonksiyonu tanjantmış. Hemen girelim. Tanjant için kaç girmem gerekiyor? 1 değerini girmem gerekiyor. Yazıyorum 1. Ve bir sonraki gizli katman. Bir sonraki gizli katmanda kullanılan aktivasyon fonksiyonu da sigmoidmiş. Sigmoid'in sıra numarası burada 0 olduğu için arkadaşlar uygulamamızda 0 değerini girip Enter'a basıyorum. Böylelikle gizli katmanlarımızı da halletmiş olduk. Geliyoruz çıkış katmanımıza. Tekrar büyüteyim. Number of output data, yani yapay sinir ağından elde etmek istediğimiz çıkış bilgisi adedi arkadaşlar. Bizim bir tane çıkışımız olacak. O da charges, yani yıllık sağlık harcamaları. Elde etmek istediğimiz tek bilgi bu olduğu için arkadaşlar çıkış bilgisi sayısına bir değerini giriyorum. Çıkış verimizi biz hangi türe dönüştürmeye karar vermiştik? Flag, hatırlayacağınız üzere. Flag dönüşümü gerçekleştirmek için uygulamam içerisinde bakıyorum. Flag sıra numarası 1'miş. 1 değerini girip Enter'a basıyorum. Summation function of output layer, yani çıkış katmanımızın toplam fonksiyonu neymiş? Weighted total, 0 değerini giriyorum. Aktivasyon fonksiyonu, o da sigmoid'ti. Tekrar 0 değerini girip Enter'a basıyorum. Şimdi çıkış bilgimizin limitlerini girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, biz sağlık harcamalarını 0 ile 6 arasına kategorize etmiştik. Dolayısıyla minimum değer için 0, maksimum değer için 6 değerini giriyorum. Geldik toleransa. Çıkış verimizin toleransı 0.1 olsun. Sonrasında da eğitime dair bazı verileri belirlememiz lazım. Enter lambda diyor arkadaşlar. Lambda değerimiz 0.015 olsun. Alfa değerimiz 0.15 olsun. Şu noktayı koyamadım.
Geliyoruz bağlantıların ağırlıklarına. Yapay sinir ağı ilk kez oluşturulduğunda ağırlıklar rastgele oluşturuluyordu arkadaşlar. Bu rastgele değerler hangi sayılar arasında olsun onu belirlememiz lazım. Ben eksi 1 ve artı 1 arasında rastgele sayılar üretmek istiyorum. O yüzden minimum için eksi 1, maksimum için de 1 değerine giriyorum. Geldik ayırıcı karaktere. Yapay sinir ağımız dosya içerisinde kaydedilecek ve sahip olduğu bütün detaylar, bütün veriler bu dosya içerisinde sıralanırken arkadaşlar veriler arasına konulacak karakter. Ben genellikle noktalı virgül karakterini kullanmayı tercih ediyorum. Burada iki değerini girip Enter'a basıyorum. Geldik dosya ismi. Şu görseli kapatacağım. Yapay sinir ağımıza bir isim vermemiz gerekiyor. Onunla bağlantılı dosyalar oluşturulurken bu isim kullanılacak. Ben insurance alt çizgi 1 ismini veriyorum. Enter'a bastığım anda bakın şurada uygulama dizinimiz içerisinde iki tane dosya oluşturulacak arkadaşlar. Bastım Enter'a. Ve bakın insurance 1 ve insurance 1 EW dosyalarının oluşturulduğunu görüyoruz. Insurance 1 bizim az evvel tasarladığımız yapay sinir ağına dair bütün parametrelerin bulunduğu dosya. Hemen açıp bakalım. Evet, yapay sinir ağımızın bütün özelliklerini bu dosya içerisinde saklıyoruz arkadaşlar. Tabi bu verilerin büyük çoğunluğu rastgele oluşturulan bağlantılardan ibaret. Yani rastgele oluşturulan sayılardan ibaret arkadaşlar. Onun dışında da bizim az evvel belirlediğimiz bütün özellikler bu dosya içerisinde saklanıyor. Bir de bizim EW dosyamız vardı. Bu dosya ne yapıyordu? Yapay sinir ağımız eğitilirken hesaplanan toplam hata değerlerini ve güncellenen ağırlık sayılarını bu dosya içerisinde saklayacağız. Onu açıp baktığımızda bu dosyanın tamamen boş olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Çünkü ağımızı henüz oluşturduk ve herhangi bir eğitime tabi tutmadık arkadaşlar. Dolayısıyla da herhangi bir bilgi içermiyor. Dizinimi de kapatıyorum. Burada uygulamamıza geri döndüğümüzde arkadaşlar bir işlem seçmemiz bekleniyor bizden. Eğitim, test, çalıştırma ve bilgi. Yapay sinir ağımızla alakalı bilgileri görüntüleyebileceğimiz seçenek. Ben yapay sinir ağımı eğiteceğim. Ama öncelikli olarak eğitim ve test setinin bulunduğu dosyaları şöyle görünür bir yere getirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın test ve train olarak isimlendirdiğim iki tane dosyamız var burada arkadaşlar. Train dosyasını açalım öncelikle. Bir önceki videoda üzerine konuşmuştuk. Eğitim örneklerinin bulunduğu dosyamız arkadaşlar. İçerisinde bakın 935 satır var. Dolayısıyla 935 tane örnek var. Ağımızı eğitirken ben bu 935 örneği kullanacağım. Geliyoruz test dosyasına. Bu dosyada da arkadaşlar 400 tane örnek vardı. Şöyle en alta iniyorum. Bakın 400 satır var. Dolayısıyla 400 tane örneğin bulunduğu dosya. Ağımızı eğittikten sonra test ederken de bu dosyadan yararlanacağız. Tekrar uygulamamıza geldiğimde ben ağımı eğitmek istediğim için arkadaşlar 0 değerini giriyorum. Şimdi burada eğitim setinin bulunduğu dosyanın bilgisayardaki konumunu belirtmemiz gerekiyor. Şöyle ben train dosyasını sürükleyip bırakıyorum ve Enter'a basıyorum. Örnek sayısı, bu dosya içerisindeki örneklerden kaç tanesini kullanmak istiyoruz? Train dosyası içerisinde 935 tane örnek var. Eğitime tüm örnekleri dahil etmek zorunda değiliz normalde. Yani bu 935 tane örneğin ilk 100 tanesini ya da ilk 500 tanesini kullanmak gibi bir tercihte bulunabilirim. Ama ben burada tüm örnekleri kullanmak istediğim için 935 değerini giriyorum. Ve Enter'a bastığım anda eğitim başlıyor arkadaşlar. Burada eğitim devam ederken 3 temel bilgi görüntüleniyor arkadaşlar. Eğitimin kaçıncı adımında olduğu, yani epoch değeri, o epoch içerisinde hesaplanan toplam hata değeri ve güncellenen ağırlıkların sayısını burada görebiliyoruz. Toplam hata değerinin ve güncellenen ağırlıkların düşme eğiliminde olduğunu görebilirsiniz burada. Bu şekilde eğitimimiz devam ediyor arkadaşlar. Eğitimimiz tamamlanana kadar bu şekilde devam edecek. Ama ben kendi isteğimle tamamlanmadan, eğitim normal bir şekilde, olağan bir şekilde tamamlanmadan ben kendimi durdurmak istersem eğer klavyeden Q tuşuna basmam gerekiyor. Şimdi bunu durduralım isterseniz. Bakın Q tuşuna bastığımda eğitimi durdurdum arkadaşlar. 1473. Epoch'ta eğitimimiz durduruldu kullanıcı tarafından. Böylelikle tamamen sıfırdan bir yapay sinir ağı oluşturup bunun eğitiminin nasıl başlatılabileceğini görmüş olduk. Peki kayıtlı bir yapay sinir ağını nasıl açabiliriz? Bir de ona bakalım isterseniz. Ben şimdi başka bir dosyayı şöyle görünür hale getireceğim arkadaşlar. Insurance alt çizgi 0. Az öncekinden farklı bir isme sahip. Dikkatinizi çekmiştir. Az öncekini biz Insurance 1 olarak isimlendirmiştik. Bu dosyanın ismi ise Insurance 0 arkadaşlar. Bu videoyu kayda başlamadan önce oluşturup başarısını teyit ettiğim bir kayıtlı yapay sinir arkadaşlar. Bu yapay sinir ağını herhangi bir eğitime tabi tutmadan önce bir kopyasını oluşturmuştum. Yani şu an ekranda gördüğünüz Insurance 0 isimli yapay sinir ağı herhangi bir eğitime tabi tutulmadı. Bu dosyanın bir kopyasını eğittim ben ve dolayısıyla bu yapay sinir ağının da ne oranda başarılı olabileceğini biliyorum. Şimdi bu kayıtlı yapay sinir ağımızı uygulamamız içerisinde çalıştıralım. Uygulamamıza baktığımızda ana menüdeyiz. Ne yapacağız? Başka bir yapay sinir ağı tanımlamak istediğim için arkadaşlar buradan 0 değerini giriyorum. Bu aşamada neyi seçmem lazım? Mevcut bir yapay sinir ağını açmak istediğim için tekrar 0 değerini girmem gerekiyor. Ayırıcı karakter bizim Insurance 0 isimli yapay sinir ağımızın ayırıcı karakteri de noktalı virgül arkadaşlar. Hemen açıp bakalım isterseniz.
Evet, ayırıcı karakterimizin noktalı virgül olduğunu gördükten sonra iki değerini girip Enter'a basıyorum. File location, yani yapay sinir ağımızın kayıtlı bulunduğu dosyanın bilgisayardaki konumu. Bu dosyamız, şu insurance 0 dosyamız. Hemen sürüklüyorum onu ve Enter'a basıyorum. Şimdi bu yapay sinir ağını biz ne yapmak istiyoruz? Eğitmek mi istiyoruz? Test etmek mi istiyoruz? Çalıştırmak mı istiyoruz? Hakkında bilgi mi almak istiyoruz? Elbette ki eğitmek istiyoruz arkadaşlar. 0 diyorum. Az evvelki adımlar. Train dosyamızın bilgisayardaki konumu. Şuradaki train isimli dosyayı sürüklüyorum. Enter'a basıyorum. Eğitimde kaç tane örneği kullanmak istiyorum? Tamamını kullanmak istediğim için yine 935 diyorum. Ve eğitimimiz başladı arkadaşlar. Eğitim başladığı anda yeni bir dosya oluşturuldu. Şu an siz göremiyorsunuz ama hemen taşıyorum şuraya. Insurance 0 EW arkadaşlar. Bu dosya ne yapıyor? Bu dosya şu anda devam etmekte olan eğitime dair bütün detayları içerisine kaydediyor. Yani toplam hata değerini ve güncellenen ağırlık sayılarını şu anda her epoch için bu dosyamıza biz kaydediyoruz. Hatta açıp baktığımızda bakın açtığımız ana kadar olan bütün toplam hata değerlerini ve güncellenen ağırlık sayılarını bu dosya içerisinde görüyoruz. Her yenilediğimizde bu sayfayı her yenilediğimizde ya da kapatıp açtığımızda bu verilerin arttığını göreceğiz. Bakın kapatayım şöyle. Tekrar açayım şu EW dosyasını. Bakın gördünüz mü? Az evvelkine nazaran daha çok verinin kaydedildiğini, eklendiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Her epoch'taki toplam hata değeri ve güncellenen ağırlıkların sayısı bu dosya içerisine kaydediliyor. Gelelim biz yapay sinir ağımıza. Şu an eğitilmekte olan yapay sinir ağı, dediğim gibi daha önce ben bunun başarı oranını teyit etmiştim. Bu yapay sinir ağı arkadaşlar 7200. Epoch'ta %90 civarında bir başarı yakalıyor. Yani hem test seti hem de eğitim setindeki örnekler üzerinde %90 oranında bir başarı sağlıyor. Bu noktadan sonra eğitime devam edildiğinde 7200'den sonra devam edersek eğer eğitim setindeki başarı artmasına rağmen test setindeki başarısı düşüyor. Bu bize ağın artık örnekleri ezberlemeye başladığını gösteriyor. Bundan kaynaklı olarak ben epoch 7200 civarlarına geldiğinde eğitimi durduracağım ve sonrasında ağımızı test edeceğiz arkadaşlar. Henüz 3600'lerde biraz uzun sürecek. Eğitim bittiğinde devam edeceğiz uygulamamızı kullanmaya. Evet, eğitimi durdurdum.
7200'ü yakalayamadım. 7226. adımda ağımızın eğitimini sonlandırdım arkadaşlar. Şimdi ben bu yapay sinir ağını test etmek istiyorum. Ama test ederken hem eğitim seti örnekleri üzerinde hem de test setindeki örnekler üzerinde ayrı ayrı test yapacağım. Yani eğitim setindeki örnekleri de ne kadar öğrendiğini görmek istiyorum. Dolayısıyla her ikisinde de test işlemini gerçekleştireceğim arkadaşlar. Yine ana menüdeyiz. Ne yapacağız burada? Mevcut yapay sinir ağı ile bir işlem yürütmek istediğim için bir değerini giriyorum. Test yapmak istediğim için tekrar bir değerini giriyorum. Ve şimdi benden test dosyasını istiyor arkadaşlar. Yani test örneklerinin bulunduğu dosyayı öğrenmek istiyor. Bilgisayardaki konumunu girmemi istiyor. Ben dediğim gibi ilk olarak eğitim setini ne kadar öğrendiğini görebilmek adına şu train dosyasını sürüklüyorum. 935 örneğimiz vardı. Yine tamamını test etmek istiyorum. Enter'a bastığımda arkadaşlar bakın burada başarı oranının %90.0535 olduğunu görüyorum. Başarısız olan örnek sayısı 93'müş. Toplam 935 tane örneğimiz vardı. 935 örnekten 93 tanesi başarısızmış. Üstteki kalabalık liste de bizim başarısız olan örneklerimiz arkadaşlar. Örneğin indis numarası, ardından output index. Output index hep 0 olacak arkadaşlar. Çünkü bizim bir tane çıkışımız var. Tek bir çıkışımız olduğu için bütün çıkışlarımızın indisi 0 olmak durumunda. Yani bu örnekte output index kısmı bizi pek alakadar etmiyor. Mevcut çıkış değeri 3'müş ama olması gereken, yani beklenen çıkış ise 0'mış. 0 olması gereken çıktı 3 olduğu için bu bir hata olarak belirtiliyor arkadaşlar. Burada 93 değil mi? 93 başarısız örneğin tamamının listelendiğini görüyoruz. Beklenen çıktılar neymiş, gerçek çıktılar neymiş, onlarla bir kıyaslama yapma şansına sahibiz. Ama toplamda eğitim seti için %90'lık bir başarının sağlanmış olduğunu görüyoruz. Şimdi test setini kullanarak, test setindeki örnekleri kullanarak ağımızı test edelim. Ne yapacağım burada? Tekrar arkadaşlar aynı yapay sinir ağıyla çalışmaya devam edeceğim. 1 diyorum. Test etmek istiyorum. Tekrar 1 diyorum. Test dosyamızı, bakın test setinin örneklerinin bulunduğu dosyayı sürüklüyorum. Enter'a basıyorum. 400 tane örneğimiz vardı hatırlıyorsunuz. 400 değerini girip Enter'a bastığımda buradaki başarı oranında arkadaşlar %90.75 olduğunu görüyorum. Toplam 400 örnekten 37'sinde başarı sağlanamadığını görüyoruz arkadaşlar. Az evvelki bilgilerle aynı. Başarısız örneğin indisi, output indis bu noktada bizi ilgilendirmiyor dedik. Mevcut çıktı 1'miş ama beklenen çıktı 0'mış arkadaşlar. Bu şekilde 37 tane başarısız örnekle alakalı detayları listelemiş olduk.
Uygulamamızın en alt satırına geldiğimizde tekrar ana menüye dönülmüş arkadaşlar. Ben artık uygulamadan çıkmak istiyorum. O yüzden 2 değerini girip Enter'a bastığımda uygulamam sonlandırılmış oldu. Böylelikle NeuralNetworkTerminal uygulamamızı gerçek bir problem üzerinde uygulamış, test etmiş olduk arkadaşlar. Bu başarı oranı elbette ki daha da artırılabilir. Farklı tasarımlar yapılarak daha yüksek bir başarı oranı da yakalanabilir diye tahmin ediyorum. Bu videoyu artık burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar dilerim.